Kıymetli basın mensupları, başta aziz şehitlerimizin muhterem anneleri, eşleri ve kızları olmak üzere tüm kadınlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyor. Kadına yönelik her türlü sözlü, fiziki, duygusal ve ekonomik şiddeti kınıyorum. Geçtiğimiz hafta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı İnsan Hakları Eylem Planımızda kadına yönelik şiddetle mücadeleyi güçlendirecek adımlara yer verildiğini hepimiz gördük. İnsan Hakları Eylem Planı 9 amaç, 50 hedef ve 393 faaliyet içeren bir belge olarak ortaya çıkmıştır. Bilindiği gibi kişilerin maddi ve manevi varlığının bütünlüğü ile kastedilen fiziksel ve manevi bütünlüğüdür, dokunulmazlığıdır. İnsan onur ve haysiyetini korumak devletin en önemli varlık sebebidir. Tek bir kadının dahi şiddet mağduru olmadığı güne kavuşana kadar kurumlarımızın, sivil toplumun, medyanın ve toplumun tüm kesimlerinin işbirliğiyle bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Eylem planımızla kadına karşı şiddet suçlarını etkin bir şekilde soruşturmak amacıyla kurulan özel soruşturma bürolarını ülke genelinde yaygınlaştırıyoruz. Eşe karşı işlenen suçlarla ilgili öngörülen ağırlaştırıcı sebebi boşanmış eşi de kapsayacak şekilde genişletiyoruz. Tek taraflı ısrarlı takip fiillerini ayrı bir suç olarak düzenleyeceğiz. Şiddet mağduru kadınlara avukat görevlendirmesini sağlıyoruz. Eylem planında kişilerin fiziksel şiddet yanında onur ve haysiyetinin korunması da ayrıca düzenlenmiştir. Bu kapsamda kişinin dava konusu olayla ilgisi bulunmayan hususlardaki mahremiyet alanının korunması için gerekli tüm tedbirleri alıyoruz. Ayrımcılık, hak gaspı ve şiddet başta olmak üzere aile, eğitim, iş ve toplum hayatında kadınlarımızın karşı karşıya kaldığı meselenin çözüme kavuşturulması için birçok hukuki ve idari reform ile çok ileri düzenlemeleri hayata geçireceğiz. Diğer taraftan aile yapımızı ifsat etmeyi amaçlayan her türlü girişim ve söyleminde karşısında durmaya, kadın ve erkek bir bütün olarak ailenin kutsiyetini korumaya devam edeceğiz. Valiliğimiz olarak seçim bölgem olan Afyonkarahisar ilimizde Türkiye'de bir ilki dün 8 Mart Kadınlar Günü'nde gerçekleştirerek Kadın Kültür Evleri tanıtımını ve açılışını gerçekleştirdik. Burada Kadın Kültür Evleri'nin fikir babası olan Sayın Valimiz Gökmen Çiçek'e ve muhterem eşlerine ve tüm kaymakamlarımıza, belediye başkanlarımıza, elini taşın altına koyan herkese buradan teşekkür etmek istiyorum. Yine Samsun'da bir annenin çocuğunun gözleri önünde darp edildiği olay hepimizi de derinden yaralamıştır. Bu elim hadise vicdanları yaralamış, haklı bir infiale de yol açmıştır. Bu insanlık suçu olarak gördüğümüz kadına yönelik her türlü şiddeti ve ayrımcılığı bir kez daha sert bir dille kınıyorum. Ayrıca bugün, dün daha doğrusu Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Sezgin Tanrıkulu Bey cezaevlerinde annesiyle birlikte kalan çocukların sayısını 3000 küsur olarak açıklamış, söylemiş. Adalet Bakanlığımızdan bugün itibariyle aldığım bilgiye göre ve Hükümlü Tutuklu Hakları Komisyonu Başkanı olarak Adalet Bakanlığımızın verdiği bilgi şu şekilde. Bugün itibariyle anneli çocuk cezaevlerinde bulunan hükümlü tutuklu sayısı 342'dir.
Yine toplam cezaevinde kalan 18 yaş altı, yani 12 ile 18 yaş arasındaki kalan hükümlü ve tutuklu sayısı da 1616'dır. Sayın Tanrıkulu'nun 3000 sayısını nereden bulduğunu çok merak ediyorum. Galiba kendisine anneli çocuk sayısı verilirken bir sıfırı fazla yazmışlar. Ben bu vesileyle tekrar 8 Mart Dünya Kadınlar Günü tebrik ediyor. Annelerimizi, eşlerimizi, kız çocuklarımızı, kardeşlerimizi ve tüm dünya kadınlarını saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Kolay gelsin.